Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Hi- e, hiç konuşmadan başlamak istiyorum. Bir de hesabımı göstermek istiyorum sizlere. altmış karakterlik bir hesabım var. Bunlar yani böyle bir hesabım var arkadaşlar. Angelo geldi. Bir de Melody karakteri geldi biliyorsunuz. Ee, arkadaşlar hadi o zaman çok konuşmadan hemen başlayalım. İnşallah karakter gelir. Başladık.
Rare.
Ender geldi. Elmasımızı alalım. Açtık.
Super rare.
Süper Ender. Çok şanssız ilerliyoruz. Bin altınımızı aldık.
Epic.
Destansı beş yüz X P.
Rare.
Ender. Çok şanssız ilerliyoruz ya. Hadi hadi hadi. Hadi bismillah.
Rare.
Ya of arkadaşlar. Şunu alalım. Bunu da alalım.
Epic.
Destansı. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yüz kredimizi de aldık. Almaya az kaldı Pearl'ü. Efsanevi açtım ve efsaneviden bu mu ya? Neyse arkadaşlar, bonus ödüllerden bunları hemen açıyorum.
Rare.
Bir tane daha efsanevi var.
Epic.
Destansı. Sprout rozeti. Süper Ender.
Super rare.
Çok şanssızım arkadaşlar.
Rare.
Ender. Hepsini hemen açtım.
Royal, boil, bake, and destroy!
Ee, şuradaki şeylerimi de alayım. Evet, hemen aldık. Evet arkadaşlar, bir de otuz bin olacağım. Bunun shorts videosunu aç- atacağım. Efsanevi star hediyesi açtım diye. Evet arkadaşlar, şimdi hemen diğerlerini açacağım. Geldim arkadaşlar. Şimdi ilk bir hyper şarjı açacağım. Merak ediyorum, acaba ne gelecek? Ee, daha gelmedi ekrana. Heh, şimdi gelmesi lazım. Arkadaşlar geldiğinde ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldi gördüğünüz gibi. Bastım. Hangi karakterinki gelecek? Hangi karakterinki gelecek? Dynamike'ınki geldi. Paramparça Hyper Şarjı geldi. Bu hesapta iki tane efsanevi açtım arkadaşlar. Bu da ikincisi. Bundan bir karakter istiyorum. Gizemli olur, destansı olur. Benim için çok güzel olur. Mesela Pearl. Çok istiyorum.
Gelince ben hemen geldi arkadaşlar. Açtım. Hadi bismillah. Ne gelecek? Çok donuyor ya. beş yüz kredi mi? Neyse olsun, beş yüz kredi de olur ve Pearl aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Pearl aldık. Lan ben niye seviniyorum? Neyse arkadaşlar, Pearl aldık. Hangi karakteri seçsem ki? Evet arkadaşlar, bunlar geldi. Tabii ki Fang'i seçeceğim.
Okay, challenge accepted.
Fang'i çok severim. Çok güzel arkadaşlar. Ee, altmış bir karakterim oldu. Çok güzel. Pearl'ümüzü aldık.
Home baker, world shaker. I've got the recipe for destruction.
Yükselteyim seviyesini. Ben diğer hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu hesapta da iki tane var. İlk bir şu kupa yolundakileri açacağım. Böyle biriktirmiştim. Açmaya başladım.
Super rare.
Süper Ender. Hiç gizemliyi görmedik şu an. Emzi şey Emzi'ye doğru yaklaşıyoruz, alabiliriz belki.
Super rare.
iki yüz altınımızı da aldık.
Rare.
Ender Ender. Hep Ender çıkıyor. Hep ya da Süper Ender çıkıyor.
I'm only here for the trophies.
Yok, almayacağım kardeşim benim. on altı on elmasımızı aldık. Süper hediyesi. Ya bir efsanevi bir gizemliyi gör be.
Super rare.
Benim bu oyundaki şanssızlık Süper Ender.
Super rare. Rare.
Ender. Bin altın.
Mythic.
Gizemli. Aks- arkadaşlar gizemli çıktı. Aksesuar çıktı. Yes.
Mythic.
Gizemli yine. Bu sefer de beş yüz altı. Arkadaşlar şans yükselmeye başladı.
Epic.
Destansı. Arkadaşlar ben birden şanslandım. Şans geldi bana birden.
Mythic.
Gizemli. Üç kere gizemli. Karakter mi? Kostüm geldi. Oha. Bu hesap ne kadar da şanslı.
Rare.
Bu sefer şansımız gitti azıcık.
Süper Ender. Emzi alabilecek miyiz? Arkadaşlar Emzi aldık gördüğünüz gibi.
I'm only here for the trophies.
Şimdi gizemli biriktireceğiz. Bu sefer burada da e, Gray seçeyim. Aynen Gray. Güzel karakter. Tarayı mı seçseydim? Neyse.
Thrilled to be here.
Sonuncu bundan da Ender çıktı ama olsun.
Really.
sekiz bit kostümü geldi. Ve en önemli yer. Efsanevi arkadaşlar. Haydi bismillah. Hiper şarj gelecekti zaten. Niye geldin ya? Öf. Niye hiper şarj geliyor arkadaşlar ya? Neyse isyankar olmayalım. Güzel. Hemen şuradan. Bu sefer ilk efsaneviyi açtım. Hadi güzel bir şey gelsin. Bu hesaptan arkadaşlar üç tane gizemli, iki yok üç gizem, aynen üç gizemli iki efsanevi açtık. Arkadaşlar gelince ben geliyorum. Arkadaşlar geldi, çok heyecanlıyım. Açtım. Karakter hissediyorum. Hadi gel artık.
Into the fray!
Arkadaşlar çok çıktı.
Full steam ahead!
Yanlış okumuş olabilirim. Heyecandan. Arkadaşlar çok çıktı. C U okuyamıyorum, neyse. Bu da gelince hemen geldi arkadaşlar. Hemen açtım. Hangi karakterinki gelecek ve Çukunki gelse. Çok bekliyoruz ya. Colt. Ben arkadaşlar diğer hesaba hemen geçip. Evet arkadaşlar bu hesabıma geldim şimdi. Hyper Y T'deyiz. Ender. Normal, artık alıştım. Böyle hesaplar. Aşamalı mod. Aa, Daryl'ın rozetini de aldık. Devam ediyoruz. Ender. Şaşırdık mı? Tabii ki de hayır. Karakter gelecek mi? Gelmedi. Yine Ender. Bu ne ya? Ne şanslısın. Bastırayım ben ya.
Let's go explore!
Yok almayacağım kardeşim. Biraz sonra alacağım zaten. Açtım. Ender. Bu hesaptan full Ender çıkacak gibi geliyor bana.
Epic.
Destansı. Destansı.
Don't mess with the bull!
Heh? Bu yok muydu bu hesapta be? Bak efsanevi var, bu yok.
Evet, şimdi bunu açtık. Destanstan bu gelmesi benim için çok garip oldu. Değişik oldu. Kostüm zannettim. Evet, şimdi Ender.
Rare.
Şimdi karakter verdi ya, bir daha hayatta vermez.
Mythic.
Gizemli. Oyuncu simgesi ne yapayım? Ya bu oyun beni deniyor mu arkadaş?
Super rare.
Süper Ender. Neyse, bu çıktı, çok şanslı.
Rare.
Neyse. Ve B'yi de aldık.
Let's go explore.
Bu arada bu hesaptan da iki tane açacağız. Şimdi gizemli mi? Bütün hesaplardan gizemli mi biriktireceğim ben? Tabii ki de Mortis canım benim.
Bringer of doom.
En sevdiğim karakter. Süper Ender. Bu son star hediyesi açılımıydı. Şimdi bunu da aldık. Efsanevi. Ne geldi?
Going in at the deep end, my dudes.
Doğuk geldi arkadaşlar. Doğuk geldi. Arkadaşlar oha. Neyse ben diğer hesap bunu açıyorum. Evet arkadaşlar. Ne çıkacak acaba merak ediyorum. Karakter, net karakter. Net karakter. Hadi gel artık ya. Gale geldi.
No rest for the wicked.
Arkadaşlar Gale geldi. Hem Bull geldi, hem Doğuk geldi, hem de Gale geldi arkadaşlar. Ben gelince geç geliyor. Açtım arkadaşlar. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Bundan karakter gelecek olmadığı için şey yapmama gerek yok. El Primo'nun geldi. Ben diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, Legend Y T Ü'ye geldik. Doğrusu U'ya geldik arkadaşlar. Ve yeni karakter Stu. Bu arkadaşlar şeyde. Ha, Stu gelmedi. Karakterimi ver oyun. Karakterimi ver. Verdi. Stu'muzu aldık. Şimdi yine mi gizemli biriktireceğim? Süper Ender mi? E, geldi o zaman karakter.
This could get dangerous. This could get dangerous.
Arkadaşlar Gus'ı da aldım. Şimdi diğer ne verecek? Gizemli de. Yine mi destans? O zaman bir daha alırım ben. Emza alayım bu sefer.
I'm only here for the trophies.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. beş yüz daha var. Star hediyesini açtık. Süper Ender. sekiz yüz otuz beş oldu. Buradan yüz krediyi daha aldım. Emzi de aldım arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
E, e, bir tek Kaos Y T Ü'de çıkmadı karakter.
Tabii ki Edgar, soru sormana bile gerek yok oyun. Gerek yok.
I could do this if I wanted to.
Bunu açtım. Hadi gel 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 gel. Ender. Hızlıca açacağım. Süper Ender. Karakter çıkacak değil, ver hemen. Destansı. Ne geldi? iki yüz altın. Bunu açtık. Ender. Üf, arkadaşlar bir şey gelmiyor ya. Ender. Yine Ender. Ya yeter. Bak bu sefer ee, gizemli falan gelsin. Ah. Burada bir hesapta bir tane açacağız. Arkadaşlar. Yani öyle. Destansı. Rozet. Ümidim yok bu hesaptan. Bu hesap şanssız. Süper Ender'den Rozet. Mükemmel. Süper Ender. yüz altın. Arkadaşlar otuz altı elmas verip alayım mı? Alacağım ya. Efsaneviyi de aldım arkadaşlar. Bakın görün bunları. Ben bunları alıp geldim arkadaşlar. Yine kırk elmasım oldu. Bir şey fark etmedi. Açtım efsaneviyi. Hadi güzel bir şey gelsin. O kadar otuz elmas verdim.
I'm only here for the trophies.
Uy, Harjuku. Harjucu mu ne? O geldi arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldi. Hemen açtım efsaneviyi. Ve hadi karakter, karakter. Ben karakter hissediyorum. Frank mi? D J Frank. İki tane kostüm geldi arkadaşlar. Hiper şarjı açtık ve ne geldi? Ee, ben şeyin diye tahmin ediyorum. Kesin Bula gelmiştir. Net. Yine mi El Primo? İki hesaptan da El Primo geldi. Ben diğer hesaba geçip gel geldim arkadaşlar bu hesaba. Bu hesaptan çok birikimim yok. Ender.
Süper Ender. otuz kredi güzel. Süper Ender. elli. Bu hesap şanssız zaten bu hesap. Direkt açıyorum o yüzden. Gizemli gelirse falan şaşıracağım. Ender'den on kredi. İlk kez gördüm. Süper Ender. Yine Ender. Bu ne ya? on elmas. Süper Ender. Ender geldi bu sefer de. on elmasımı da aldım. Bunu da açtım. Yine Ender. Şaşırdık mı tabii ki? Hayır. Full Ender çıktı. Ve arkadaşlar yeni kostüm geldi. Bakın aman tanrım.
Let's go explore.
Hemen şuradan. Belki açabiliriz. Dur. Açabiliyor muyuz? Evet açıyoruz. Bir iyi açıyoruz. En azından karakter gelmedi. Burada da var. Destansı. Barley Rozet. Rozet bir işe yaramıyor. Niye geliyor? Çok saçma bir şey. Aşamalı modumuzu aldık.
Epic.
Destansı yine güç puanı. Ve bir o zaman hayırlı uğurlu olsun. Bir geldi.
Let's go explore.
Gizemli seçeceğim değil mi? Gizemli. Ender mi? Ender benim savaşçım var mı? Bunu da aldım. Benim bütün hesaplarda bul yok la. Yok var. Neyse. Tiki alacağım. Hemen hemen hemen. dokuz krediymiş.
Mythic.
Gizemli. beş yüz altın mı? Ciddi misin? Diğer ben şimdi açtım arkadaşlar. Ve ne geldi? Hadi bir güzel bir karakter. Buralarda konuşabiliyorum. Ne geldi? El Primo geldi. Hiper şarj. Hemen geliyorum. Geldi arkadaşlar, hemen açtım. Ve kiminki geldi acaba? Arkadaşlar e, ben otuz bin videosu attım diye bir otuz bin oldum diye bir short videosu gelecek. Sakın kaçırmayın. Diğer hesabı, bu hesabı daha güncelleme olurken daha yeni girişim.
Hemen açacağım. Aa, burada da güzel şeyler var. Açtım. Max'i alıyoruz. Güzel. Bari Max'i alak. Süper Ender. Bu hesap şanssız diye biliyorum. Ve Max geldi arkadaşlar. İlk gizemlimiz ne go? Herhalde bir, yeni bir efsanevi mi açılıyor? Benim en sevdiğim karakter Crow'dur ama ana hesapta var, var olduğu için. Spike'ı seçiyorum arkadaşlar. Alacağım Spike'ı. İnanıyorum. Şu an alamam ama. Spike arkadaşlar benim hiçbir hesabımda yok. Bırakın ana hesabı. Destansı geldi. Şimdi şuna bir, bir Spike'a biriktireceğiz. Ender. Bugün full Ender geldi. Şaşırdık mı? Hayır. Önceki kutu star hediyesi açılımında da full Ender'di. Spike'a biriktiriyoruz. Ne kadar komik. Ender. on elmas. Süper Ender. Destansı iki yüz altın. Ender. Sonuncusu Süper Ender. Bu muydu yani? Diğer ben arkadaşlar diğerlerini açıp. Evet arkadaşlar açtık efsanevimizi. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Hadi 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 hadi. Ciddi olamazsın oyun. Diğerine aç. Bu da sonuncu star hediyesi açılımı. Ne geldi? Kesin saçma bir şey geldi. Kesin. Dynamike. Hep Dynamike falan geldi. El Primo. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, eğer izlediyseniz izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Goodbye.